Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Baba Koca Kafalar ile Baba Haber Bülteni üçüncü bölüme hoş geldiniz. Arkadaşlar şimdi pardon. Arkadaşlar ben ne dedim? Akacaksınız. Devam ediyoruz. Şimdi başlattım.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Bugün yedi Ekim iki bin dokuz Çarşamba. Baba Haber Bülteni başlıyor.
Çarşamba. Öbür videoda salı dedi.
Sevgili izleyenler, aileden sorumlu Devlet Bakanı Selma Aliye Kavaf, televizyonlarda yayınlanan dizilerle ilgili yeni bir uygulamayı açıkladı.
Öbür videoda pazartesi dedi. Gidiyor. İyi iyi. Gene bu sefer
Dizilere şifre geliyor. Bundan sonra dizilerin müstehcen kısımları şifreli olarak yayınlanacak. Peki nasıl olacak bu iş?
arkadaşlar hep onun dedikleri hep yalan.
Muhabirimiz Beşir yine olay yerinde durumu sizler için aydınlatıyor.
Diziler şifreli olacakmış.
Ee, Sayın Denetimci Bey, bir anlatır mısınız? Nasıl olacak bu şifre uygulaması?
Susuyorum.
Efendim şimdi şöyle. Biz dizilerdeki ayıp ayıp sahneleri çocukların çakamayacağı bir biçimde şifreliyoruz.
Iy, çok çirkin adam arkadaşlar.
He, yani bu şifreyi çocuklar anlamayacak ama ben bir yetişkin olarak yani e, diziyi seyrederken o sahnede böyle nelerin olup bittiğini kabak gibi çakozlayacağım, öyle mi?
Tabii tabii bu yeni tarz şifreleme olayı tamamen bizim geliştirdiğimiz bir teknik.
E, e, peki Sayın Denetimci, acaba bu yeni sistemi uygulamalı olarak izleyicilerimize gösterebilir miyiz?
İzliyoruz. İzliyoruz efendim. Aynı o oradaki baba mı ne?
Tabii tabii hemen gösterelim. Bakın e, hemen Aşk-ı Memnu dizisine koyduğumuz şifreyi izleteyim size.
Ona benzedim arkadaşlar. Ben ne diyordum ya? Ha, like ve abone olmayı unutmayın. Like atın. Abone olun.
<laughs> Allah Allah!
Bildirimleri açın. Oyuna bas yazın.
Geliyor bak, geliyor! <laughs> Allah!
Like atın.
He?
Videolarıma like atın.
Sayın izleyiciler, dizimizin bundan sonraki kısmına şifreli olarak devam ediyoruz.
Abone olun. Oha. Şey, çık şey çıktım.
Anlarsın ya. Ne diyor bu ya? Bu ne be?
Şifre anlarsınız ya. <laughs>
Şimdi efendim bu kısımda Behlül Bihter'e şöyle hafiften yaklaşır. Serada kıstırmıştır ya.
Adam da çok çirkin arkadaşlar.
<laughs> Anlarsınız ya. Behlül bir eliyle ağacı tutmaktadır. Öbür eliyle de Bihter'in kolunu tutmaktadır. Diğer eliyle de <laughs> saçlarını okşamaktadır. Gören mi var? Yok, devam. Aradan yastığı çek. Çektim, <laughs> aferin. Devam. Bu Bihter de böyle ayak yapıyor, naz yapıyor, anladın mı?
Aha arkadaşlar.
Gitmek istiyor ama ona sorarsan dünden razı tabii oğlum.
Arkadaşlar. Siz de fark ettiniz mi?
Arada yastık mastık da yok, ne güzel. Bu adam.
Bakın.
<laughs> Evet, şimdi kaldığımız yerden diziye devam edebiliriz.
Buradan televizyon görünüyor ya.
Ee, Beşir ne oldu orada?
Ne? Bak buradan arkadaşlar bilgisayardan izlenmiş gibi görünüyor.
Ben tam olarak anlayamadım şimdi. Behlül'le Bihter ha? <laughs> Ne oldu yani orada?
Ya.
<laughs> e, Sayın Anchor, <laughs> Behlül'le Bihter <laughs> anlarsın ya aramızda.
Aşkı menü.
Sayın seyirciler, küresel ısınma terörü bitmek bilmiyor.
Arkadaşlar o kola, o ma o kaslara bak.
Bildiğiniz üzere Sayın Kadir Topbaş, Türkiye'deki sel felaketlerine ve can kayıplarına küresel ısınmanın sebep olduğunu söylemişti.
Kas mı lan bu? Koca küçücük kafaya insan şeyi koymuşlar vücudu.
Peki küresel ısınma başka nelerin sorumlusu?
Ya Rabbi.
Günlerdir harıl harıl bu konuyu araştıran yetkililer çarpıcı gerçekleri gözler önüne serdiler.
Ha, şimdi sıçtık işte.
İzliyoruz.
Ee, şu anda Küresel Isınma Araştırma Komisyonu Başkanı Gökten Sallayan'ın yanındayız.
Çirkin adama bak. Atatürk var arkadaşlar.
Ee, Sayın Gökten Sallayan Bey, <laughs> affedersiniz sinirlerim bozuldu.
Arkadaşlar bugün on beş Temmuz.
Ee, Gökten Bey, e, siz küresel ısınmanın yol açtığı sonuçları araştırıyorsunuz ve çok ilginç gerçeklere ulaştınız.
Bayram geldi mi bayram olacak. Bayramınız mübarek olsun. Bayramınız kutlu olsun.
Maalesef, maalesef.
Herkese iyi kurbanlar.
E, peki yanlış anlamadıysam yüzde onluk elektrik zammına da küresel ısınma sebep olmuş, öyle mi?
Ha, şimdi izliyoruz. Zam.
Ne yazık ki maalesef.
Ama şimdi nasıl oluyor beyefendi?
Maalesef.
Yani küresel ısınma, elektrik zammı?
Efendim şu an üzerinde araştırıyoruz.
Arkadaşlar izliyoruz.
Küresel ısınmanın bir örgüt olma ihtimali üzerinde duruyoruz.
Kaç dakika olduğuna baktım arkadaşlar. Bakamam mı yani?
Örgüt. Allah Allah. Yani küresel ısınma diyorsunuz. Yani peki trafik sorunu?
Ya ne yazık değil mi? Ne yazık değil mi? O da küresel ısınma yüzünden.
Allah Allah. İlginç.
Küresel ısınma her şey mi?
Peki işsizlik arttı. O da mı yani?
Çok kötü, çok kötü. O da ondan.
Ondan ondan ondan.
Allah Allah. E, peki ya Cem Garipoğlu olayı?
Hiç sorma, hiç sorma. Küresel ısınma işte nelere kadir.
Ben tutuyorum. Siz izlemenize bakın.
Peki Sayın Gökten Sallayan Bey.
Ben susayım arkadaşlar.
E, bu Madonna bu sene Türkiye'ye gelmiyor ya. Neden gelmiyor?
O kıza bak arkadaşlar.
Tahmin et.
Küresel ısınma değil mi?
Maalesef, maalesef.
Anlıyorum tabii, çok mantıklı. E, tabii bu arada size söylemek istediğim bir şey var. Vatandaş olarak biz bu sene vergi falan veremiyoruz sayın yetkili. Haberiniz olsun da.
Ne demek vergi veremiyorsunuz lan? He? Ne demek vergi veremiyorsunuz?
Arkadaşlar sinirlendi.
Vergi vatandaşlık görevi arkadaşım.
Saçı yalama, inek yalamış gibi olmuş değil mi?
Niye vergi veremiyorsunuz?
He, bir tahmin et bakalım niye?
Deme ya. O da mı ondan?
Maalesef. Maalesef. O da.
Öyle yaptı diye arkadaşlar arkadaşımız da öyle yaptı.
Sayın seyirciler, en tarafsız, en doğru, en has Baba Haber Bülteni'ni izlediniz. Bundan sonra karşınıza bir takım haberler çıkabilir. Özellikle böyle top sakallı esmer bir anchorman çıkarsa onu izlemeyin.
Arkadaşlar diyor. Top sakallı dedi.
Yeter artık canım, dizimizi izleyin. Hepinize iyi akşamlar.
Like ve abone olmayı unutmayın. Like atın. YouTube'ya oyuna bas yazın. Videolarıma like atın. Ve abone olun. Bildirimler açın. Bye bye.